Saklı bir İslam diyarı. Çad. Afrika kıtasının tam ortasında yer alan, keşfedilmemiş bir ülke Çad. Hakkında çok şey söylense de gidip görülmeden asla anlaşılamayacak ülkelerden birisi. Önce insanı çarpan, sonrasında alışmaya zorlayan ve nihayetinde kişiye kendini oralı gibi hissettiren bir yer Çad. İlk izlenim açısından burası insanlığın bireyselleştiği, çoğu şeyin dünyaya taşındığı, aklın yorulup gönüllerin solduğu ve böylece insanların sebepli sebepsiz mutsuzluklar yaşadığı bir zamanda adeta zamanı durduran, kişiyi dinginleştirip kendiyle buluşturan, barıştıran ve onda daha önce hiç açılmamış sezgisel pencereler açan mütevazı bir ülke. Hatıraların duyu organları üzerindeki etkisinden olsa gerek, bu gizemli topraklara ayak basar basmaz teneffüs edilen havanın insanı sevginin, kardeşliğin, rahmetin, bereketin ve huzurun yurdu Hicaz'a götürdüğünü söyleyebiliriz. Söz konusu özel deneyimi birçok yerde yaşayabiliriz ancak bu duygunun özellikle cuma namazlarında en yüksek seviyede hissedildiğini ifade etmek gerekir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.